Merhaba, ben Muzaffer Tıraş. Tünel formeniyim. Yaklaşık yirmi beş yıldır tünel işlerinde görev yapıyorum. altı yıldır da Oytaş İnşaat Yol Yapı firmasında tünel formenliği yapıyorum. Yapımını üstlendiğimiz Antalya'nın Gazipaşa, Güneyköy, Mersin sınırında bulunan Gökçebelen tünelleri Türkiye'nin en uzun tünel projelerinden bir tanesi. Yaklaşık on iki kilometre iki bin yirmi yedide bitiririz diye umut ediyorum. Şu an makine parkurumuzda yaklaşık yirmi tane tünel makinesi var. Bunun on altı tanesi SANY. Şirketimizin SANY ile tanışması kore kazık makinesiyle oldu. Daha sonra diğer makineleri de deneyimlemek için ekskavatör, loader ve telehandler tercih ettiler. SANY makineleri tercih etmemizin sebebi teslimat çok hızlı, servis ağı çok güçlü, makinelerin seriliği, çalışmalara yakıtın az olması SANY tercih edilen bir marka. SANY iki yüz on beşin kırım performansı çok iyi. Önceden mesela değişik makinelerle uzun süren kırımlar şimdi daha kısa, daha az yakıt, daha çok yüksek performans elde ediyoruz. Ve loaderler de çok iyi ve yüksek performanslı, hızlı ve operatörlerin de beğendiği bir makine haline geldi. Telehandler da çok iyi iş güvenliği açısından sepeti ve makinenin dengesini koruması, yük taşıması, personel taşıması da gayet başarılı. Tünel çalışmaları genel olarak zor şartlarda olduğu için SANY'nin de gerçekten servis ağı çok iyi. Aradığımız zaman geliyor arkadaşlar, burada arızayı birkaç saat içerisinde çözüyorlar. Ve SANY'de yedek parçayla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamadık. Makinelerin yedek parçaları çok hızlı bir şekilde elimize teslim ediliyor. Bu işbirliği için SANY firmasına ve çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Adım Furkan Kaygusuz. beş yıldır eskavatör operatörüyüm. Uzun zamandır da SANY makinesi kullanıyorum. Şu anda Antalya Anamur arası karayolunda tünel açma projesini yürütüyoruz. Burada tercih etmiş olduğumuz makine SANY makinesi. Kabin konforu güzel, joystick levyeler rahat. Uzun çalışmalarımızda yani bizi yormuyor, rahatlatıyor. Aydınlatma kısmı olsun, onlar da gayet güzel aydınlatıyorlar. Herkese önerebiliriz böylesi makine. Tünelde kırıma girdiğimizde makineyi sarsmıyor bizi. Rahatlıkla bir şekilde çalışabiliyoruz. Kırımımızı rahatlatabiliyoruz. Güçlü ve performanslı makine olmasına rağmen az yakıyor. E, SANY'ye teşekkür ederiz. Böylesi makine ürettiği için, bizlerle buluşturduğu için teşekkür ederiz.